Zeki, iyi misin? Konuş benimle. Dur bir dakika, seni kendine getirmenin yolunu biliyorum. İşte Cook Plus Shaker. Bununla istediğin gibi smoothie yapabiliyorsun. Annem aldı bana da. Eklemlerimde bir enayilik var ya, o yüzden bol bol meyve tüketmem lazımmış. Şimdi sana harika bir çilekli smoothie yapacağım. İçinde buz kırma özelliği var. Bu smoothie'yi hazırlamaya dursun. Kafana da biraz buz koyalım. Tipin kaymış oğlum, baksana. Heh, tamam hazır. Kaldır kafayı, kaldır kaldır. İç bakayım şunu. Heh, tamamdır. Hiçbir şeyin kalmaz. Bu ne? Leğen kemiği mi? Zeki, bu senin galiba.
Neden tekrar karşıma çıkıyorsunuz? Sizinle aramdaki her şey bitti. Anlamıyor musunuz?
İnanmıyorum. One Direction bunlar.
Ne? One Direction bunlar, One Direction.
Ya anlamıyorum.
Onlarla da mı
Yardım edin!
You don't know you are beautiful, ooh baby.
Harry, I love you.
Ah!
Size ne? Kimden hoşlanırsam hoşlanırım.
Biri benden mi hoşlanıyor? Allah'ım ilk defa, ilk defa.
Yürü at arabası.
Bu salak sivilce surat seni elde etmek istiyorsa önce bizimle savaşması gerek.
Eski sevgililer takımıyla yani.
Senin gibi muhteşem erkeklerle çıkmış bir kızı etkilemek kolay olmamalı Clementine. Bunu bilecek, öyle karşımıza gelecek. Hadi beyler, gidelim artık.
Geri geleceğiz. Çok yakında.
Niye gitmiyor bu?
Takıldı herhalde. Tamam oldu. Bırak bırak.
Nereye gitti lan bunlar? Daha yeni buradalar.
Nerede şimdi bunlar?
Nerede lan bunlar?
Şimdi buradaydı.
Ana, şimdi buradalardı lan.
Gördün mü sen?
Nereye kayboldu?
Nereye kayboldular?
Çekilir misiniz lütfen? Gitmem gerek. Clementine ne oldu? Nereye gidiyorsun? Yalnız kalmalıyım. Lütfen izin verin.
Kalk lan kalk.
İskeletor sen misin?
Seni götürmeye geldim. Ne iskeletor ulan? Azrail'im ben. Her şey bitti evlat artık.
Kurtlar Vadisi peki? O bitti mi?
Bilmiyorum, bir kanalda devam ediyor herhalde. Hadi lan yürü, uzatma işte. Zaten o kız sana bakmazdı. Eski manitalarını görmedin mi?
Doğru diyorsun.
Ah, gidelim hadi.
Durun bakayım, durun.
Hı? Mahmut Tuncer.
Zeki evladım, hiçbir yere gidemezsin. Bu kadar kolay pes edemezsin.
Ya Mahmut bir git işine ya.
Çiğ köfte saldırısı!
Hı?
Pes etmek korkaklara göredir yavrucuğum. Ve korkaklar dürümü her zaman çift lavaş yerler.
Ne alaka lan?
Çünkü doymamaktan korkarlar. Anlıyor musun beni? Doymamaktan korkarlar. Şimdi ayağa kalk ve o dürümü tek lavaşla ye.
Püh! Bu hayatımda duyduğum en saçma motivasyon konuşması.
Şalgam gücü!
Gidiyorum lan ben. Ne haliniz varsa görün.
Hı? Kalk evlat şimdi ayağa ve başladığın işi bitir.
Haklısın Mahmut Tuncer. Hayatım okuldaki kızlara bakıp gündüz düşleri kurmaktan ibaretti. Fakat şimdi hayalleri bırakıp harekete geçme vakti geldi.
Aferin ulan namussuz.
Açılın, ben geliyorum.
He, bu arada 3 aydır hastanede bitkisel hayattasın. Bunlar da gördüğün rüyalar. Haberin olsun dedim. Hadi ben kaçtım boy.
Ne?